Tevhid davası her asırda mücadele eden muvahhidlerin izleriyle kuşatmıştır insanlık tarihini. Kimisi ipe çekilerek idam edilmiş, kimisi sürgünlerde bir ömür geçirmiş, kimisi de zindanlarda Yusufi bir medrese inşa etmiştir. Zindan, Yusuf peygamberin okuludur. Oraya düşen yiğitler çelik olup çıkarlar. Köle iseler efendi olurlar. İzzetle başları dik çıkarlar hep zindandan. Zindan, zulüm düzenlerini alt edecek bir medrese olmuştur tarih boyunca. Kendileri zindanda kalsa da çileli hayatları ve bıraktıkları mesajlarla hep meydanlarda ve gönüllerde yer etmiştir dava adamları. Zamanın zalim halifesine karşı gelen ve Kur'an'ın namusunu koruyabilmek için zindana girmeyi, hatta işkence görmeyi göze alan büyük imam Ahmet bin Hanbel. Dini bozan ve halkına zulmeden idarecileri uyarmayı kendine vazife bilen büyük imam. Sahi kaç kişi tanıyor seni? Haydi senden dinleyelim yine seni. Şimdi söz senin ey imam.
Kalbimde fıkıh ve hadis aşkı, gönlümde Resulullah sevdasıyla büyüdüm. Hakkın karşısında duran kim varsa ben de onun karşısında durdum. Ve devrimde ilim adamları hakkın değil, halifenin sesi olmaya zorlandılar. Birçokları baskılara dayanamayıp halifenin istediğini yaptı. Ancak ben ise duruşumdan asla taviz vermedim. Ben de taviz verseydim İslam'ın izzetini kim koruyacaktı? Abbasi halifesinin istediği gibi konuşmayınca hapse atıldım. İşkencelere maruz kaldım.
Hakikatten yüz çevirmektense hapse atılmak benim için büyük bir şereftir. Ben hapisteyken talebelerim ve sevenlerim sürdürdü mücadeleyi. Allah'a andolsun ki hiçbir zaman, hiçbir zaman için zalimler boynumu bir milim bile eğemediler. Hakikate yüz çevirmekten haya ederim. Hapis, zindan bizim için bin kat iyidir.
Allah yolunda şehitçe yaşayıp Rabbine kavuştun ey imam. Bizim tarihimizde yiğitler bitmez. O yiğitlerden biri de Mısır zindanlarının başı dik, alnı ak, cesur adamı Şehit Seyit Kutup. Zindanlar Mısırlı Yusufların kaderidir. Ve o zindanlar o erkek adamların destanına şahittir. Şimdi sen anlat ey üstad, zalimlere eğilmeyen başın şehadete nasıl yürüdü?
Zindanlara atılsam da davama olan sadakatimi asla kaybetmedim. Dönemin firavunu olan Abdülnasır'dan özür dilersem idamdan kurtulacağımı söylediler. Namazda Allah'ı birlemek için kalkan şehadet parmağım bir kafirden özür dileyecek kadar alçalamazdı. Zaten zindanda da beraberdim ben Rabbimle. Şimdi de şehadetle onun huzuruna giderim dedim. Onlara hoş görünmek için İslam'ı olduğundan başka göstertmedim.
Sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden, isyan beklerler dilimden Rabbime ve Resulüne. Sehpaları orta yerde bir inkar isterler benden, isyan beklerler dilimden Rabbime ve Resulüne.
Nihayetinde zalim yöneticilerin zulmüne boyun eğmedim. Onlar da benim için dar ağaçlarını hazırladılar. Hükmün sahibi olan Rabbim beni yanına çağırmak istiyorsa, şu yeryüzündeki vazifem tamamlanmışsa, canım kurban olsun Allah'a dedim. Başım dik, alnım açık yürüdüm dar ağacına. Zalimlerle mahşerde elbette hesaplaşacağız. Zalimlerle mahşerde elbette hesaplaşacağız.
Tekbir!
Ona nice sürgünler, nice zindanlar, nice zehirlemeleri layık gördüler. Hatta dar ağaçlarından döndü ama yine teslim olmadı zalimlere.
Ey üstad, ey üstad, Bediüzzaman, ne hallere düştük, ah aman, vah aman, ne hallere düştük, ah aman, vah aman. Alemler Rabbine mezarsız adandı, zindan duvarları haline ağladı. Melekler saf olup siyahlar bağladı. Zindan şahit, zindan yetim kaldı.
Ey üstad, sen söyle, sen anlat. İslam davası uğrunda nasıl mücadele ettiğini, öldürmek için koydukları zindanda nasıl dirildiğini sen anlat bize ey üstad.
Bizden sonraki nesiller tükürün bin dokuz yüzlü korkak ve tembel Müslümanların yüzüne dediğinde o tükürükler benim de yüzüme gelmesin diye gece gündüz çalıştım. İslam davası için neyim varsa ortaya koymaktan çekinmedim. Zalimlere beyat etmediğim için defalarca zehirlendim. Gittiğim her şehirden sürgün edildi naciz bedenim. Tam, tam tamına yirmi sekiz yıl boyunca hapis ve sürgün hayatı yaşadım. Ama, ama ne yaparlarsa yapsınlar geri adım atmadım. Dinimden asla taviz vermedim.
Ne kadar da zorluklar yaşamış, çileli bir hayat sürmüşsün ey üstad. Söylesene, neden sana bu kadar zulmettiler? Suçun neydi ki?
Ah evlatlarım, tek suçum köy köy gezip insanlara İslam'ı anlatmaktı. Meğer İslam'ın hakikatlerini anlatanların kaderiymiş zindanlara düşmek. Zindanda beni engelleyeceklerini sandılar. Ama ben zindanları medreseye çevirdim. Rabbime hamdolsun ki cesurca yaşadım ve asla korkaklık göstermedim. Hayatım boyunca başıma her ne geldiyse Allah yolunda geldi. Ölümüm de Allah yolunda oldu. Canımızı bu dava uğrunda alan Allah'a hamdolsun. Evlatlarım, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içerisinde en gür seda İslam'ın sedası olacaktır. Evlatlarım, ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içerisinde en gür seda İslam'ın sedası olacaktır.
İstikbal İslam'ın, Allahu Ekber.
Bir Bediüzzaman geçti bu topraklardan. Cesurca ve yiğitçe yaşayan. Ah üstad. Evet, hak ile batılın mücadelesi hiç bitmedi. Bitmeyecek de. Her çağın zalimleri olduğu gibi onların karşısında dimdik duracak yiğit evlatları da olmuştur. Tarih o zalimleri lanetle, zalimlerin karşısındaki yiğitleri de hayırla anar. Yıllar sonra bir başka yiğit çıktı bu topraklardan. Tevhidi korkusuzca haykıran, cesaretiyle, dik duruşuyla zalimlere korku salan bir dava adamı.
Tekbir! Tekbir! Tevhid!
Ben Alparslan Kuytul, ben Alparslan Kuytul, ben Alparslan Kuytul, ben Alparslan Kuytul.
Ben Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber'in talebesiyim. Davamı ve şerefimi diktatörlüğe satmayacağım. Bütün dünya bunu bilsin. Mevlana'nın dediği gibi, ok gibi doğru olsam yabana atarlar beni. Yay gibi eğri olsam elde tutarlar beni. Doğruda aç görmedim, eğri de tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Doğru olunca bizi zindana attılar. E, yay gibi eğri olsaydık elde tutacaklardı. Önemli değil. Allah doğruyla beraber doğruyu aç bırakmaz, yalnız bırakmaz. Ben acı çektikçe arkadaşlar da acı çekiyor ve bu onları ateşli bir İslam davetçisine dönüştürüyor. O halde acı çekmeme değer. Hem ben zaten acının içinde lezzeti buldum. Teslimiyetin, tevekkülün lezzetini, maşukum uğrunda acı çekmenin lezzetini buldum.
Bize boyun eğdirmek istiyorlar. Güçlerini göstermek istiyorlar. Yani sen bize boyun eğmiyorsun diyorlar. Evet, eğmiyorum. Eğmeyeceğim de. Öldürebilirsin ama bu boyunu eğemezsin Allah'ın izniyle. Bu boyun bir defa Allah'ın önünde eğilmiş, insanların önünde eğilmez. Yani bundan sonra herhalde biraz daha zor bir süreç bizi bekliyor gibi. <laughs> Yani durum onu gösteriyor. Ama sonuçta Allah'ın dediği olur. Allah'a güveniyoruz.
Zindana da atsanız aslan yine aslandır.
Prangada vursanız aslan yine aslandır. Sürgün bile etseniz aslan yine aslandır.
Alparslan hocamız onurumuzdur.
Üstadım, dosya boş, iddialar çürük, deliller yetersiz. Hapse atıldın ama suç yok. Hayatın tertemiz. Onlar hüküm verse de şunu iyi biliriz biz. Allah'ın koruduğuna hükümleri geçersiz. Tahliyeler şahit, beraatler şahit, biz şahidiz. Üstadım, yokluğunda emin elde nadide çiçeklerin, her taleben davetçi, hepsi kendinden emin. Sesleri gür ve sözleri Alparslan benim. Öğrettiğin özgürlük aşkıyladır mücadelemiz. Atkılar şahit, tomalar şahit, biz şahidiz. Üstadım, öncü nesil ayakta durmadı, durmayacak. Yürekler sancılı, gayretler yorulmayacak. Ödenen bedellerin hesabı tutulmayacak. Cennetin karşılığı hiç olur mu bedelsiz? Çevikler şahit, amirler şahit, biz şahidiz. Üstadım, tevhidi anlatmak bu zamanda ne zormuş. Yaratan Allah hükmetsin demek bile suç olmuş. Alparslan hocamın tek suçu tevhidi konuşmuş. Hakim Bey, bu suçu işlemeye biz de talibiz. Öncüler şahit, Türkiye şahit, biz şahidiz. Tarih boyunca tevhid davasının yiğit savunucuları nice tohumlar attılar, talebeler yetiştirdiler. İşte bugün de Alparslan Kuytul Hoca Efendi'nin tevhid fidanları olarak buradayız ve hepimiz Alparslan Kuytul'uz.
Tekbir!
Şimdi hepinizi ben Alparslan Kuytul demeye davet ediyoruz. Ellerinizdeki atkıları ben Alparslan Kuytul dövizlerini kaldırarak söyleyeceklerimizi gür bir sesle tekrar etmenizi rica ediyoruz.
Ben Alparslan Kuytul, Kur'an'ı rehber, Peygamberimizi önder kabul ettim.
Ben Alparslan Kuytul, Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olsun diye mücadele ettim.
Ben Alparslan Kuytul, milletimizin birliği, adaletin tesisi için çalıştım.
Ben Alparslan Kuytul, her daim zalimin karşısında mazlumun yanında oldum.
Ben Alparslan Kuytul, hiçbir zaman terörist olmadım, olmayacağım.
Ben Alparslan Kuytul, hiçbir zaman zulme boyun eğmedim, eğmeyeceğim.
Ben Alparslan Kuytul, ölene kadar tevhid, adalet, hürriyet ve medeniyet demeye devam edeceğim.
Biz Alparslan Kuytul'uz. Siz zulmetmeye devam ettikçe biz mücadeleye devam edeceğiz. Susmayacağız. Yılmayacağız. Geri adım atmayacağız.
Bu yolun sonunda sürgün de olsa, zindan da olsa, ölüm de olsa biz daima
Tevhidi haykıracağız.
tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhidi haykıracağız.
Tevhid!
Yaratmak, hükmetmek Allah'a aittir.
Hükmetmek.
İstikbal İslam'ın, Allahu Ekber.
Tekbir! Tekbir!
Tevhid!
Sen de öyle.